Yani bayağı bir zorlu, rekabetli geçer diye düşünüyorum. Karşılarında güçlü bir rakip var. Antalyaspor'la oynayacaklar. Ama tabii ki de alacağımızı düşünüyorum ve 2-1 alacağımızı düşünüyorum. Umarım öyle olur. Muşspor'a buradan başarılar diliyorum.
Gidişatı gayet iyi durumda şu an. Yani başarılar diliyorum Muşspor'a, kazanacağımızdan yani inancım tam. 2-1 ya da 1-0.
Yani 2-0 alırız gibime geliyor. Büyük bir destekle orada olmamızı bekleyeceğiz.
Maç 2-1 biter bence. Muşspor alır. İnşallah öyle tahmin ediyorum. Ama inşallah Muşspor'umuz kazanır. Yani şeyimize destek olalım. Hep.
Bence Antalyaspor 3-0 yenecek.
Tahmini bir skor, Muşspor 2-1 alır. Kazanır. Herkesi stada gitmesini beklerim. Tam destek istiyorum Muşspor'umuza.
Muşspor'a bu konuda güveniyoruz. Elinden geleni yapacağına inanıyoruz. Ve skoru 2-1 mağlup oluruz diye düşünüyorum ama yine ellerinden geleni yapacaklar. Yanında olmamız lazım. Destek olmamız lazım. Arkalarında olmamız lazım. Yani bu konuda onlara başarılar diliyoruz. İnşallah elinden geleni yaparlar.
Ben Muşspor'un kazanacağını düşünüyorum. Çünkü Antalyaspor zaten düşük bir kadro. Ben küçük bir farkla kazanacağım.
Bence Muşspor maçı 3-2 alır. Muşspor'a başarılar diliyorum.